Efendim çok çok teşekkür ederim. Tabii ki kıymetli hanımefendiler başta olmak üzere birbirinden değerli misafirlere hoş geldiniz diyorum. UKİAD'ın düzenlemiş olduğu bu kıymetli gecede gerçekten sevgili Sevgi Hanım'ın bu özel akşamında onlarla birlikte yan yana olmaktan ve bu gecenin bir parçası olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Kendisi de aynı zamanda çok kıymetli sanatçı abim Erkan Bey'in de eşi olur. Çok sevdiğim ve çok değer verdiğim bir aile. Hayatta yaşamak bence nefes almak bütün sorunların üstesinden gelebilmek için en güzel, en güzel bir yer. Nefes alabiliyorsak sağlıklı olmak için, bütün sorunların üstesinden gelebilmek için hala bir umudumuz var demektir. Siz çok iyisiniz ve çok çok iyi olacaksınız Allah'ın izniyle. Zaten sevgi her şeyi güzelleştirir ya, isminiz de öyle. Ben Sevgi Hanım'a bir kez de benim için bir güçlü moral alkışı almak istiyorum. Yüreğinize gönlünüze sağlık. Sağlıklar diyorum sizlere, huzur diliyorum inşallah. Çok teşekkür ederim. Bizim gönlümüze hasret düşüren, şu geçit vermeyen dağlar utansın. Bizi bizden alıp yabancı eden, şu uzayıp giden yollar utansın. Bizim gönlümüze hasret düşüren, şu geçit vermeyen dağlar utansın. Bizi bizden alıp yabancı eden, şu uzayıp giden yollar utansın. Düşüren kim bu aşkı Dillerden dile isyan eder oldum şansa kadere. Aynalar küs olmuş yaşlansa bile, yaşanmadan geçen yıllar utansın, yıllar utansın. Düşüren kim bu aşkı dillerden dile, isyan eder oldum şansa kadere. Aynalar küs olmuş yaşlansa bile, yaşanmadan geçen yıllar utansın, yıllar utansın. Biraz daha canlı olun. Ertuğrul abi, seni çok seviyorum. Ertuğrul Polat, saygıyla hürmetle ellerinden öperim. Abim benim. Sevgili dayım Faruk Tuncel. Dayıcım, saygıyla hürmetle ellerinden öperim. Geçiyor muyuz? Yar yanımda yoksa en büyük hasret, sevdasız geçecek ömüre hayret. Gönülde açmazsa solacak elbet, çiçeklerle dolu dallar utansın. Yar yanımda yoksa en büyük hasret, sevdasız geçecek ömüre hayret. Gönülde açmazsa solacak elbet, çiçeklerle dolu dallar utansın. Düşüren kim bu aşkı dillerden dile, İsyan eder oldum şansa Kadere aynalar küs olmuş gösterse bile, yaşanmadan geçen yıllar utansın. Yollar utansın. Teşekkür ederim. Yüreğinize gönlünüze sağlık olsun. Biraz rahatsız böyle faranjitim vardı ama ses kötü, kötü gelmedi umarım. Yolunda mıydı? Çok teşekkürler. Burada olmak büyük bir onurdu. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ağzına yüreğine sağlık. Değerli kardeşim benim sağ olsun. Bizi kırmadı, o da bizlerle beraber oldu.